Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen delta kanatlı jet motorlu muharip insansız savaş uçağı Anka 3'ün görüntüleri paylaşıldı. İlk kez 18 Mart 2025 tarihinde hangardan çıkartılması beklenen Anka 3'ün 2023 Nisan ayı gibi motor çalıştırarak taksiye başlaması ve yıl ortasında ilk uçuşunu gerçekleştirmesi beklenmektedir. Anka 3 ile keşif, gözetleme, istihbarat toplanması, milli mühimmatlarla havadan karaya taarruz, hava hava mühimmatları ile düşman helikopter, uçak ve İHA'ların avlanması, düşük radar iziyle düşman radar ve hava savunma sistemlerinin etkisiz hale getirilmesi beklenmektedir. Anka 3'ün teknik özellikleri ise şöyledir. Anka ve Anka 2 ile ortak aviyonik mimari ve yer kontrol istasyonu, düşük radar görünürlüğü, yüksek hızlı intikal, yüksek faydalı yük kapasitesi, uydu kontrolü, maksimum kalkış ağırlığı 6500 kilogram, faydalı yük kapasitesi 1200 kilogram, servis irtifası 4440 bin fit, dayanım süresi 10 saat.